YouTube'cum nasılsın taklım? Geçen videoyu göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum abi. Like, yorum, abonmen, arkadaşlarınıza abonmen ederseniz sık sık videoları atmaya devam edeceğim. Bu arada açıklama kısmında Twitch linki var. Muhakkak canlı yayınlara gelin. Canlı yayınlar efsane oluyor. Hele bir birinci haftanın finali yayını yaptık var ya. Allah'ım o biçim. YouTube'a da atacağım zaten onu. Videoya geçmeden önce yine bir like atarsınız, yorum yaparsanız, arkadaşlarınıza abonmen eylerseniz çok sevinirim. üç bin aboneye bir şey kalmadı. Keyifli seyirler diliyorum. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Pıt. Hah gel. <laughs> Ya sen var ya. Sen inanılmaz bir kadın. Var ya şu verdiği pozdan çakozladım biliyor musun?
Ben Mehtap Taşkıran, otuz yaşındayım, muhasebeciyim.
otuz yaşında arkadaşlar, benden bir yaş büyük ya.
Aşık olduğum adam için her şeyi göze almıştım ama yanılmışım.
Sizin tramer kaydı.
Ben ideal eşi arıyorum.
İdeal eş ki yok. Bir tane beyaz pantolonlu var, seni onunla tanıştıracağım.
Tamamen kaslı sözüne taktım ben. Tamamen kaslı nasıl oluyor Mehtapçığım?
Yok ama e, tamamen kastıyı bir anlatsana yavrum benim. Heh.
Taşıyabilecek.
Beni taşıyabilecek ne demek? Tövbeler tövbesi. Bismillahirrahmanirrahim. Nakliye firması mı arıyorsun kendine? Beni taşıyabilecek.
Tabii böyle bir kapar.
Ha kucağına alsın taşısın diyorsun sen şimdi.
Heh.
Yani ay gelinleri koymuşlar.
Ay gelinleri mi koymuşlar? Kimi koyacaklar da beni koyacak halleri yok aşko.
Oo, sarışın var.
Sarışın var, Allah kahretmesin. Bak şimdi nasıl saldırıya başladı şimdiden. Kurşun mu döktürdün? Ne yaptırdın? Kolyeye bakın, çıldıracağım ya. Sarışın var diyor. Sanki kendi bana karaşın.
Güzel.
Nasıl bir espriydi bu? Nasıl bir espriydi ya? Ah geldi. <laughs> Geldi iki bin sekiz Facebook sapığı geldi. Ayçaliçe'min giydiği galiba en güzel kombin bu olabilir biliyor musun?
Aşk uğruna kendimi bir buçuk yıl eve kap
Aşk uğruna kendini bir buçuk yıl eve kapat. Niye lan?
kendimi bir buçuk yıl eve kap
Bak YouTube vallahi cümleni bitirmene izin vermiyor. Ya butilerin yani mantıkta açıklaması yok Allah'ını seversen. Yani butiler sanatsal ve kültürel olarak bir şey anlatmaya çalışıyor. Yani kendini bir buçuk yıl eve kapattıktan sonra giydiğim kombin. Ha? Eee, ne kadar komik ya. Gel. Ha?
Ayça'cığım hoş geldin. Gel.
Amcacım hoş geldin. Gel.
Bunlar ne güzel dövmeler.
Bunlar ne güzel dövmeler, ne güzel dövmeler, ne güzel dövmeler. Ne?
Burada ne var? Mini Mickey'yi öpüyor.
Mini Mickey'i öpüyor mu? Mickey'i mi öpüyor? Ziki'yi mi öpüyor? Niye öpüyor Mini? Kim bilir? Tövbeler tövbesi. Niye öpüyor lan Mickey'i?
Orada ne yazıyor altında?
Ne yazıyor aşkım?
Amerikan Alizvel yazıyor.
Amerikan Alizvel yazıyormuş arkadaşlar. Doğru mu? Amerikan Alizvel.
Hintçe'de her şey yolunda demek.
Güzel.
Hintçe'de her şey yolunda. Hemen bakalım Google Translate'den bunu check etmemiz lazım. Senin İngilizce'de benimkinden birazcık hallice yani. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Aursap tek hayna. Pek Alizvel'e benzemiyor bu şimdi. Her şeyin bir kere şey ayrı yazılmıyor mu her şeyde? Ya koskoca Google Türkçe bilmiyor ya. Al is well. Oradaki alla is ayrı.
Beğendiğim erkek illa dövmeli olmalı diyorsun.
İlla Allah'ım şükürler olsun ben de ben yırttım. <laughs> ben, ben yırttım, siz düşünün, benlik bir durum yok.
Eski sevgilisinin adı yazıyor.
Bak boklu. Ee, söyle bakayım ha. Bununkinde yazıyor mesela. Canım annem yazıyor. Eski sevgilisinin ismi canım, soyadı annem. Ay Allah'ım Tamer dur şimdi saçma salak espriler yapma, devam et.
Ama dövme orada, ne yaparsın?
He. Ağzına sıçarım. Ağzına sıçarım. Herhalde sildirirsin aşko yani.
Unutamadıysa burada ne işi var?
Sevdi.
Ha?
Sildirecek diyorsun yani. Elinden tutup
Tabii ki canım.
E herhalde yani olacak iş mi arkadaşlar?
götüreceksin.
Kim kabul eder? Siz kabul eder misiniz? Ben kabul etmem aşko, öyle bir şey düşünsene. Sevgilinin kolunda koskoca Allah kahretmesin Nüknettin yazıyor. Eski sevgilisinin ismi. Bir gidiyorsun kızın kolunu bir açıyorsun. Burada koskocaman Allah kahretsin kalın nitelik şey Nüknettin. Kabul etmezsin ki baba.
Bu işin bir kolayı var diyorsun.
Yani sildirirsin.
Öyle gezemez yani.
Tabii ki gezemez.
E herhalde. Ya en kötü ihtimalle en kötü ihtimalle baktık kolundakini sildiremiyoruz. Komple kolunu yerinden çıkartırız. Aha geldi. Ha, ha.
yirmi üç yaşındayım. Tık on bir yıldır burada.
Oğlum sen nasıl yirmi üç yaşında olamazsınız? Bunun mantıkta yeri yok, izahı yok. Nasıl olabilir böyle şeyler ya?
Evleneceğim erkeğin maddi gücü olmak zorunda.
E herhalde canım, parasız erkeği gitsin Allah kahretmesin. Anasının bacısı sevsin, kusura bakmayın da. Sen ya.
Romantizm benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Romantizm bizim için hiçbir şey ifade etmiyor aşkım. Otoritizm bir, romantizm iki. Bunlar hiçbir şey ifade etmiyor bizim için.
Aşk diye bir şey yok. Eğer beni buna inandıracak biri varsa buyurun, hodri meydan.
Aha. Odur benim bütün herkes işini gücünü bıraksın arkadaşlar. Daniela Konstantin'e gidip aşka inandırmaya.
Bir şey dikkatimi çekti.
Ha.
Paralı erkek seviyorum diyorsun.
E paralı erkek şart.
Kızma, kızma.
Aşk laftır, paralı erkek şarttır.
Erkek gücünü paradan mı alır?
Erkek gücünü paradan alacak tabii. Neresi götünden alacak hali yok Allah kahretmesin.
Mehtap.
Memnun oldum.
İşte bir kıskanç baktılar bir şeyse. Bir hasetlik sezmediniz mi? Bak bir kıskandılar, bir hasetlik yaptılar bak.
Gezmek istemez misin?
Gezmek istemez misin? Ha, gezme, gezmek istemez misin?
Yabancı gelin aldıklarını bilmiyordum.
Aha, Allah kahretmesin. Ne diyor, ne diyor? <laughs> Ne diyor, ben dedim baba kıskandılar.
Ben yabancı gelin aldıklarını bilmiyordum.
<laughs> Kıskandı. Allah kahretmesin, yabancı gelin. Irkçılık yapıyor. Gelin ırkçılığı. Oğlum ne kadar yabancı gelin olsa da Allah kahretmesin yumurtanın sarısı gibi topuklu ayakkabıyla geziyor.
O benden üstün değil.
O benden üstün değil. <laughs> Ya Ayça ben, bence de bence de Ayça'nın bir kere Ayça yabancı dil biliyor bir kere. Ayça'nın Hintçesi var, Türkçesi var, İngilizcesi var.
Daniela nerede yaşıyorsun?
Daniela. <laughs> Daniela nerede yaşıyorsun Daniela?
Belli zaten Türkçesinden canım.
İstanbul.
O yüzden sordum nerede yaşıyorsun.
Net konuş.
Harbiden ha, Daniela da var ya, bir şey söyleyeyim mi sana? Daniela da sıfır böyle aksan. Direkt böyle düz Türkçe konuşuyor yani. Ayça'dan güzel konuşuyor. Ayça'da birazcık daha aksan var mesela. Ayça'da birazcık Hint aksanı var. Farkında mısınız? Hani koli koli, çoli çoli birazcık Ayça'da var ama şeyde hiç yok.
Biz de burada yaşıyoruz. Türk kızıyız. Has Türk.
Has Türk arkadaşlar, bundan sonra bak Instagram profillerinizi yazın. Has Türk bayanı. Bak has Türk kadını olarak da geçmez yalnız o. Has Türk bayanı olarak yazın var ya, ben sana bir şey söyleyeyim. Bütün kapılar açılır. Kapalı bütün kapılar açılır. Has iki S'li yalnız. Has Türk bayanı. Bayanda da yumuşak G var. İkinci A'sından sonra yumuşak G. Has Türk bayanı. Yumuşak G ile. Ah geldi Justin Bieber. <laughs> Şimdi ayakkabılar galiba bir, bir beş numara eklemesi lazım galiba şuraya. Allah kahretsin. Ayaklar aşkı. Allah kahretsin. Yarısı boşlukta.
Bir kez aşık oldum, hayatım alt üst oldu.
Aa niye öyle oldu aşkı? Diyor ki bir kez diyor aşık oldum diyor. Aa.
Ürkek yaklaşıyorum aşka ama onsuz da olmuyor.
Oo, olmaz ama biraz ürkek yaklaşır insan zaten. Bu, bu böyledir yani. Ama onsuz da olmaz.
Erkek dediğin maço olmalı.
Maço olmalı diyorsun. O gösterdiğinde kim bilir? Ay Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, erkek dediğin maço olmalı diyor. Duydunuz mu?
Gerektiğinde bana kızmalı, benimle ağlamayı bilmeli.
Seninle niye ağlayalım durduk yerde? Sana niye kızalım durduk yerde? Tövbeler tövbesi sen yani Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Yani hakikaten ben kızmaya başladım. Evimize yavrum tekir kedi almıyoruz. Aşkımın salata kızımı yapmayın bunu ya.
Yalnız dikkat! Bam teline basanın vay haline.
Bam telime basanın anasını sikerim diyor yani, kusura bak, bunun özeti bu. Bam telime basanın ben anasını sikerim diyor yani. Söyleyeyim sana. Yalnız dikkat. Öyle arkadaşlar. Yalnız dikkat.
Çok güzel giyinmişsin.
Sen direkt sızdın mı buraya? Ne yaptın Allah kahretsin? Ne ara geldi lan bu?
Evet, öyle seviyorum.
E şimdi maço erkek seni böyle giydirir mi?
Maça. E giydirmez işte. Kendini mi kısıtlattıracaksın yavrum? Giyin işte, Allah'ını seversen giyineceğini giymişsin.
Giydirir ya, niye giydirmesin?
Ya giydi, bok giydirir ha. Bok giydirir.
Giydirmezse de giymem artık, ne yapayım?
Erkek diyorsun. Ha?
Ay ama işte buna bir şey diyemezsin, buna bir şey deme şansı yok. Diyor ki giydirmezsen de diyor ki verme. Abi yani Allah'ınızı seversiniz ya. Yani bu da kişinin kendi tercihi. Ne diyebilirim baba ya? Bir şey diyemeyiz ki. Heh.
Ben maçoyum diyen erkek yarışmacılarımız var içeride. Kıyafetine karışacaklar mı?
Ha, karışır kıyafetine aldığın nefese karışmazsa gene iyi biliyor musun? Ama ne? Ama ne?
Merhaba Ayça.
Gel. Öpsene. Kalk ayağı da bir öpüşün Allah'ını seversen, bir insaniyet ya.
Daha kalkamayacağım, çok kötüyüm.
Sorun değil.
Ulan ırkçılık yaptığınız şu kızcağız kalktı. O sarışın topuklu ayakkabılarıyla öptü. Sizin yaptığınıza bak ya. Olacak işte. İşte has Türk gelini. Al sana has Türk gelini. Ah benim teyzem, ah benim teyzem, ah benim teyzem, başımıza aldık belayı. Geçmişler olsun. Evde lezbiyen, homoseksüel kim varsa açıklayacak şimdi. Dur.
O evde lezbiyen, homoseksüeller hepsini çıkartırım.
Ha, arkadaşım poz ver deyince ben Allah kahretmesin ya. Arkadaşıma verdiğim poz.
Art niyet görürsem yoluma milyonlar dökse siler atarım.
Aa yok, ben yoluma milyon dolar yoksa vallahi ne siler atarım ne siker atarım. Kusura bakmayın arkadaşlar, bunu söylemek zorundayım ama yoluma milyon serdikten sonra bana var ya istediği her şeyi yaptırabilir. <laughs>
Aldatıldım.
Ah yavrum, hangimiz aldatılmadık ki bu hayatta? Yavrum benim.
Bu kilolu tiplerden hoşlandığını gördüm.
Çok iri bir bayan olduğum için
İri bir bayan mı? Ay Allah'ım yarabbi ya. Kendini hem bayan sıfatına soktu, hem bayan konuma soktu, hem de kendi kendine body shaming yaptı. Çıldıracağım ya.
Bilmeden bir modayı takip ediyorsun aslında, biliyor musun?
Ha?
Nasıl bir modaymış bu?
Dad bod diye bir şey çıktı. Dad body.
Şu arkadaşlar götü göbeği salma modeli yani. Dead body.
Merhaba Ayça.
Merhaba.
Oğlum bir ayağı bir götünüzü bir kaldırın Allah, alttan alttan el sıkıyorlar, çıldıracağım bir alttan alttan, bu nedir ya?
Bunlar daha genç kız. Ayakkabısı ağrımış.
Ayakkabısı mı ağrımış? Ha?
Ayakkabısı, ayakkabısı ağrımış. Hiçbir şekilde kıpırdamıyor.
Ayakkabısı ama o şimdi sarı topuklu ayakkabı da ağrır yani.
Ah bu yavrum benim arada kaynadı bu, Allah kahretmesin bu bu sarı kola, bu sarı pizos arada kaynadı bu sarı kanat.
Merhaba, ben Ayşenur Aydoğdu. yirmi bir yaşındayım.
Nasıl yirmi bir olamazsınız sizin bir kere, Allah kahretmesin sizin bir kere belden yukarısı sırf zaten otuz iki.
Evleneceğim adam önce Louis'i sevmeli.
Bunda var ya, bunda tam var ya akşama kadar white chocolate mocha içen tip var biliyor musun? Bu white chocolate mocha içmeden matematik çalışamıyorlar, öyle söyleyeyim sana. Ha?
Maltese cinsi zannediyorum.
Maltese, Maltese evet.
Manti az mı? Nasıl mantiz hem de? Ne mantiz biliyor musun? Kayseri mantiz. Tamer gece saat sıfır çift sıfır elli yedi. Seni şu saatte Almanya'dan izleyenler var bak. Yani global bir yayın yapıyorsun. Dubai'den izleyenler var, Kore'den izleyenler var, Pötürge'den izleyenler var, Şebinkarahisar'dan izleyenler var, Dortmund'dan izleyenler var. Olmaz. Azerbaycan'dan izleyenler var. Olmaz.
Louis varsa ben de varım.
Louis varsa ben davarım mı?
Benim
Yani Louis varsa vardır, hayvanlar da vardır. Silihtimaynen amın gibi bir şey yani.
Louis ile birlikte uyuyor musun? Hatta öyle mi uyumak zorunda?
Uyumak zorunda.
Uyusun ne olacak? Uyusun. Uyusun köpek. Ne olacak Allah kahretmesin.
Uyumuyorsa merhaba. Gel anneciğim.
Gel anneciğim. Bak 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 beden diliyle hani popişimin sağ kısmı. Hani böyle kıskançlık krizleri bunlar. Ben anlarım bunları. Kıskanç bayan hareketleri bunlar. Ben bunları biliyorum.
Lazım.
Demek ki ben de köpeğimi getirebilirim.
Getir. E, neyin tribine atıyorsun? Getir, sana sanki getirme diyen var Allah'ını seversen. Amerikan al izvel. Getirmişsin zaten burada baksana. Burada duruyor zaten.
Mümkün değil ya.
Abi mümkün değilse çıkış yap Allah'ını seversen. Tamam bu saatten sonra yedinci aday Louis. Bu saatten sonra Ceyda'yı diskalifiye ediyoruz.
Adet ve törelerimize göre içeriye girdiğinde ya selam verirsin,
E, sabahtan beri kimseye kalkıp selam vermedi. Şimdi bak Allah'ını seversen bize akıl veriyor. Bak bak.
hoş geldin diyen bir insana karşılık vermek nezakettir.
Ha. Ya sen sabahtan beri ayağa kalkmıştı yok. Şimdi bir de akıl veriyor, gördün mü? Ha.
Köpek gö- görüntüsü geldi de şu an.
Tamam mı? Üzmeyecek
Köpek kendisi. Lan girmez hayvan, bir şey olmaz. Tamam o dikkat ederler ona ya.
Nasıl anlaşacak?
ama cana yakın. Cana yakın.
Ay ne oldu da yani, ne oldu da tövbeler tövbe. Köpek bunların ağzına mı kustu, tövbeler tövbe. Ne yaptı ya? Çık, sen nereye gidiyorsun lan?
Bu şekil.
Bu inceden de şey erkeklere nereye gitmeye gidiyor lan?
Son gelin adayımız Demet Kasar.
Kim?
Önce kendini
Demet mi Kasar? E nerede benimki nerede hani? Melis nerede?
anlatıyor. Sonra artık onu da evimize alıyoruz.
E Melis nerede? Melis sonradan geliyor. Birinci haftanın finalinde geliyor. Dur, birinci haftanın finali efsane yayın olacak o zaman, dur. Dur Eser'le ne yapıyorsun? Tövbeler tövbesi, benim karşımda iki bin beş yüzlük twerk atıyor.
Sıradan biriyim.
Sıradan biri ya, ya bırak gereksiz gereksiz hareketler yapma bana be.
Gerçekten bir seksenmişsin.
He. Hı.
Gerçek, evet, organik bir bir seksensin.
Organik bir seksen nedir? Allah'ım yarabbim, organik bir seksen.
Boyuna güveniyorsun, posuna güveniyorsun. Ne gerek var diyorsun.
Bak estağfurullah. <laughs> Daha önemli şeyler var hayatta.
Ha.
Var değil mi? Zaten o
Var tabi ay Allah'ım yarabbim. Boy da geçici. Anam boyun da devrilir, posun da devrilir. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her şey devrilir bu hayatta. Önemli olan para. <laughs> Paramız eksilmedikten sonra bir elli de olur, bir de olur biliyor musun? Ya bir sıfır bir bile olur, hiç fark etmez. Yeter ki parası olsun.
dikkatimi çekti. Vicdan sahibi erkek seviyor.
Yok yok yok, para sahibi. Ne vicdanı ne yapacağız Allah'ını seversen. Vicdan bile parayla satın alınabilir biliyor musun?
Vicdanla kastı ne demek?
Empati kurabilen,
<laughs> Empati artı para sempati.
işi onun hayattaki tek dayanağı, onu sevmesini istiyorum.
Ya inceden maddiyata vurdun sen de şimdi yolu, Allah'ını seversen yolu uzattın sen de şimdi. Delikanlı gibi söyleseydin sen de yolu uzattın. İşte bu, bu da maddiyata dayadı yani bir yerde.
Serüvenimiz baş.
Başlasın bismillahirrahmanirrahim. Sen iste kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.